Kamuoyuna duyururuz. Adalet arayışımıza davetimizdir. Tüm basın ve medya mensuplarımızı altı Eylül iki bin yirmi iki tarihinde Silivri Ceza İnfaz Kurumları Kampüsü'nde bulunan Bir Nolu Duruşma Salonu'nda tekrar başlayacak olan adil yargılanma mücadelemize davet ediyoruz. Sayın Adnan Oktar ve bizler basında da sıkça yer aldığı üzere ilk derece mahkemesi olan İstanbul otuz Ağır Ceza Mahkemesi'nde on yedi Eylül iki bin on dokuz tarihinde yargılanmaya başlamıştık. Bu yargılama süreci on bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinde binlerce yıllık astronomik cezalarla son bulmuştu. Ardından İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi birinci Ceza Dairesi on beş ay boyunca beş yüz elli klasörden oluşan dava dosyamızı incelemiş, dört yüz sayfalık bir gerekçeli karar ile yedi yüzden fazla kalemde usul ve esastan kararı bozmuş, İstanbul otuz Ağır Ceza Mahkemesi'ne geri göndermişti. İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi birinci Ceza Dairesi'nin yedi yüzden fazla kalem ile davayı bozması, hakkımızda oluşturulan iddianamenin çok sayıda hukuka aykırı ve gerçek dışı iddiadan oluşan ve somut delillere dayanmayan kurgu bir iddianame olduğunun açık bir delilidir. Nitekim on yedi Eylül iki bin on dokuz tarihinde başlayan duruşmalarımız sürecinde bizlere yöneltilen suçlamalarda hiçbir somut delil ortaya konmamış, Sayın Mahkeme tarafından çok sayıda hukuksuzluğa imza atılmış, ayrıca hiçbir haklı hukuki talebimiz de kabul edilmemiştir. Bizlere yapılan operasyon tarihi olan on bir Temmuz iki bin on sekizden bu yana bir kısım yargı ve emniyet mensupları üzerinde baskı kurmak, yönlendirme yapmak ve resmi kurumları aldatmak gibi eylemlerine aralıksız devam eden bazı odaklarının kumpasları sonucunda garabete dönüşen davamız üzerinden sanki ülkemiz bir hukuk devleti değilmiş algısı oluşturulmaktadır. Bu durum gerek Türk toplumu gerekse uluslararası toplum nezdinde Türkiye ve Türk hükümeti aleyhinde güven sarsıcı, endişe verici bir görünüm meydana getirmektedir. Buna karşı bizler milli manevi değerlere bağlı, imanlı, devlete sonuna kadar itaatli, Atatürkçü, aydın, vatan aşığı, milliyetçi insanlar olarak inancımızdan asla taviz vermeyeceğimizi ve ülkemiz aleyhine yürütülen bu oyunu bozmak için hukuki mücadelemize devam edeceğimizi belirtmek isteriz. Birlik ve beraberlik içinde mutlu ve huzurlu yaşayacağımız, sevginin, adaletin, barışın ve kardeşliğin hakim olacağı bir toplumun özlemi içindeyiz. Bunun sağlanması için mahkemelerin hükümlerini verirken adil yargılama ilkesini kararlılıkla korumaları şarttır. Türkiye demokratik bir hukuk devletidir. Dehşet verici hukuksuzlukların aleni şekilde pervasızca yaşanabileceği bir ülke değildir ve asla olmayacaktır. Bu ilke doğrultusunda tüm basın mensuplarımızı ve medya kuruluşlarımızı bizim de adil yargılanmamız konusunda destekçi olmaya davet ediyoruz. altı Eylül iki bin yirmi iki tarihinde Silivri Ceza İnfaz Kurumları Kampüsü bir Nolu Duruşma Salonu'nda buluşmak dileğiyle, saygılarımızla.